Evet, selamlar arkadaşlarım. Ee, ne yapıyoruz bu videoda? Aslında birkaç gündür anayasa denemesi çekememiştik. Hep güncel bilgiler paylaştık. Ardından karışık soru çözümleri geldi. Şimdi anayasa denemesi çözeceğiz. İçinde güncel bilgileri, uluslararası kuruluşları dahil olan dört dörtlük bir anayasa denemesi. Peki bu deneme kimlere hizmet edecek? Kesinlikle K P S S Ö A B T adaylarına, yani öğretmen adaylarımıza, K P S S lisans gruplarımıza ve kaymakamlık sınavına hazırlanan kardeşlerimize inşallah hizmet edecek. Hemen başlıyorum. İki sorumuz birlikte görünüyor. Aşağıdakilerden hangisi ticaret hukukunun kapsamı dışındadır? Ticaret hukukunun kapsamı. Önce bir şeyi hatırlayalım değerli arkadaşlarım. Özel hukuk dallarıyla kamu hukuku dalları var. Özel hukukta bireyle birey birbiriyle eşittir. Bu eşitlik işareti olsun. Kamu hukukunda devlet bireyden üstündür. Olayın en basit esprisi bu. Ve özel hukukun dalları medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku ve devletler arası özel yani hususi hukuk. Şimdi soru hangisi ticaret hukukunun kapsamı dışındadır diyor. Hocam deniz ticareti, şirketler, sigorta, ticari işletme, taşıma hukuku gibi şeyler ticaret hukukunun alt dallarıdır. Ama şuradaki A seçeneğindeki borçlar hukuku ticaretin bir alt dalı değil, başlı başına bir hukuk dalıdır ve özel hukukun bir parçasıdır. Oldu mu? Aşağıdakilerden hangisi Türk hukuk sistemindeki maddi yaptırımlardan değildir? İdam, ceza, cebri icra, maddi tazminat ve manevi tazminat. Arkadaşlar, tazminat zarara uğratmanın karşılığıdır. Zarara uğratmanın karşılığına tazminat denir. Eğer maddi bir zarar verilmişse karşılığı maddi tazminat, kişilik hakları rencide edilmişse karşılığı manevi tazminattır ama yine tabi para alınıyor. Ceza işlenen suçun karşılığıdır. Cezanın en temel ilkesi kanuniliktir. Yani kanunsuz suç ve ceza olmaz değerli arkadaşlarım. Ve cezada hümanizm vardır. Hümanizm, suçluyu topluma kazandırma. Cebri icra devlet zoruyla tahsilatın veya işlemin gerçekleştirilmesidir. İdam Türkiye'de iki bin dört yılında anayasamızdan çıkartılmıştır ölüm cezası. Tüzel kişi sayılacak toplulukların örgütlenmesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tüzel kişi için öngörülen gerekli organların oluşumunun tamamlanması. Tüzel kişi en az bir kişiden oluşması. Tüzel kişinin hukuk düzeni tarafından tanınması. Tüzel kişinin kuruluş için ilgili bakanlıktan izin alınması. Tüzel kişinin belli ve sürekli bir amacının olması. Hocam tüzel kişi sayılacak toplulukların örgütlenmesinde arkadaşlar temel nokta belli ve sürekli bir amacın olmasıdır. Değerli arkadaşlarım, örgütlenme olacak, sürekli bir amaç olacak. Bir de bağımsız yani özerk olacak. Olayın esprisi budur. Tamam. Bir tık zor soruydu.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda iki bin on yedi değişikliğine göre yukarıdakilerden hangileri Cumhurbaşkanlığı için aday gösterebilir? Hocam iki bin on yedi R diyorum referandumu. Çok kısa bir bilgi verelim. Cumhurbaşkanlığı halk seçer, beş yılına seçer. Aynı kişi ister üst üste ister ayrı ayrı en fazla iki defa yapabilir. Ve hocam Cumhurbaşkanı seçimi iki turludur. Birinci turda geçerli oyların salt çoğunluğu. Eğer burada halkımız bu seçimi yapamazsa, yeterli oy sağlanamazsa iki hafta sonra ikinci turda iki aday yarışır ve en çok oyu alan ikinci turda Cumhurbaşkanı olur. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanı kimler aday gösterebilir? En az yirmi milletvekili. En son yapılan genel seçimde, yani milletvekili seçimde ister tek başına veya birlikte yüzde beşi geçen partiler. Şunu unutmayın, yüzde beşi tek başına geçen de aday gösterebilir. Birleşip bir araya gelerek yüzde beşi ortaklaşa geçip de aday gösterebilirler. En az yüz bin seçmen de aday gösterebilir. Bu üçü de Cumhurbaşkanı adayını ister meclis içinden ister meclis dışından aday gösterebiliyor değerli arkadaşlar. Yanlışını unutmayalım. Eğer bir milletvekili, eğer bir milletvekili Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bakan olursa vekilliği sona eriyor değerli arkadaşlar. Merkezin üstlenmediği kimi kamu hizmetlerinin merkezden ayrı ve özerk kamu idareleri tarafından yürütülmesine ne ad verilir? Şimdi bak hocam, soruda şuraya dikkat. Merkezin üstlenmediği bazı hizmetler varmış ve bu hizmetleri de ayrı ve özel kamu idareleri yerine getiriyormuş. Bunun adı nedir? Hocam bizim idarede iki yönetim vardır. Merkezden yönetim, bir de yerinden yönetim vardır. E, merkezin yapmadığı hizmetleri kim yapar? Yerinden yönetim yapar değerli arkadaşlar. Tamam? Yerinden yönetim ilk kez yirmi bir Anayasasıyla uygulanmaya başlanmıştır. Yukarıdakilerden hangileri idarenin görevleri arasında yer alır? Hocam idarenin altı tane temel görevi vardır. Soru orada dursun. Biri milli güvenliği sağlamak. Bir diğeri hocam kamu hizmetlerini, şöyle kağıdı sıkı tutayım. Kamu hizmetleri. Bir diğeri hocam kolluk faaliyetleri. Milli güvenlik, kamu hizmeti, kolluk faaliyetleri. İç düzen faaliyeti, buna oryantasyon da diyorlar. Özendirme ve teşvik etme faaliyeti, bir de planlama. İvedilikle ve alttan geliyorum. Planlama, özendirme, teşvik etme, iç düzen, kolluk, kamu hizmeti, milli güvenlik e, idarenin altı temel görevidir. Hangileri bunlar arasında yer alır diyor. Planlama ve ne var hocam? Kolluk faaliyeti var. Yasama faaliyeti T B M M'dedir. Yargıda bağımsız ve tarafsız mahkemelerdedir. O halde cevabımız bir ve dört oldu. Güzel. İdare hukuku sürekli değişen koşullara uyarlanması gerektiğinden değişen bir hukuk dalıdır. Yukarıda belirtilmiş olan ifade idare hukukunun hangi özelliğinin bir sonucudur? Hocam sürekli değişiyormuş. Kendini şartlara uyarlıyormuş. Bakalım, tedvin edilmemiş, kitaplaştırılmamış, içtihatlara dayanır, mahkeme kararlarına dayanır. Statüseldir, herkesin e, kurumsal ve hiyerarşik anlamda yeri bellidir. İdare hukuku işlemleri tek taraflıdır. Çünkü idare devleti ifade eder ve üstün taraftır. Bunların hiçbiri burada değişkenliği anlatmadı. Cevap nedir değerli hocam? Dinamik olmasıdır. Değişkenlik vurgusunu işaret ediyor.
Anayasa Mahkemesi üyeleri aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilerek atanır? Hocam Anayasa Mahkemesi bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile gelmiş Türkiye'deki en yüksek mahkemedir. Ve Anayasa Mahkemesi toplam on beş üyeden oluşur. Ve on beş üyenin on iki tanesini Cumhurbaşkanı, üç tanesini meclis üç turlu gizli oyla seçer. Üye olabilmek için kırk beş yaşını doldurmak ama altmış beş yaşını geçmemek gerekiyor. Üyeler on iki yılına ve bir defa seçilir. Başkan ve başkan vekilleri de üyelerin içinden dört yılına o göreve seçilirler. Soru ne diyor? Anayasa Mahkemesi üyeleri hangisi tarafından seçilir? Bakalım işte burada. on iki Cumhurbaşkanı, üç meclis, üç turlu gizli oyla. Peki. Anayasaya göre aşağıdakilerden hangisi T B M M'nin görev yetkilerinden biri değildir? Değildir. Soru köklerine her zaman dikkat. Genel ve özel af ilanına karar vermek meclisin görevidir. üçte beş, üç yüz altmış kişi ve açık oylama. Para basılmasına ve savaş ilanına karar vermek, para basma kanunla, savaş ilanı parlamento kararıyla meclis faaliyetidir. Milletler arası antlaşmaları onaylamak ve yayımlamak Cumhurbaşkanı görevidir. Meclisin görevi değildir. Peki ne olsaydı meclis olurdu? Şöyle, antlaşmaları uygun bulmak. Bunun için de uygun bulma kanunu çıkartılıyor. Anayasa değişikliğini meclis yapar. beşte üçte üç yüz altmışla gizli oylama en az. Bütçe yasa teklifini görüşmek ve kabul etmek meclisin görevidir. Eğer reddederse Cumhurbaşkanı geçici bütçe hazırlar. Eğer meclis onu da reddederse bir önceki yılın bütçesi piyasa şartlarında uyarlanarak yürürlüğe otomatikmen sokulur. Mart iki bin on dörtte açılışı gerçekleştirilen Türkiye'nin en uzun, dünyanın ise beşinci büyük su iletim tüneli nerededir? Su iletim tüneli Türkiye'nin en uzunu. Hocam şöyle yazarsam Suruç desem Suruç tüneli neresi olur arkadaşlar? Şanlıurfa şehrimiz. Suruçlu kardeşlerimize selam olsun. Türkiye'nin ilk kaya gazı kuyusu nerede açılmıştır değerli arkadaşlar? Şimdi bu işi Amerika en iyi yapandır. Amerika doğal gaz ihtiyacını kayaların arasındaki sıkışmış gazları ileri teknoloji kullanarak çıkartıyor. Deprem riski var mı? Var. Öyle bir risk var ama adamlar yapıyorlar. Biz de bunu ilk nerede yaptık arkadaşlar? Diyarbakır'ımızın Silvan ilçesinde tüm Diyarbakırlı hemşerilerimize yine selam olsun değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi iki bin altı Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Orhan Pamuk'un romanlarından biri değildir? Değildir diye sormuş değerli arkadaşlarım. Dikkat. Evet kardeşlerim, bir kere sorun içinde ayrıca sorular var. Orhan Pamuk'un iki bin altı yılında Nobel Edebiyat Ödülü aldığında bir kere aklımıza tutmaya çalışalım, tamam mı? Büyük bir kalem, büyük bir yazar ve Sessiz Ev, Kar, Masumiyet Müzesi, Benim Adım Kırmızı gibi birçok popüler eseri var. C seçeneğindeki Kardeşimin Hikayesi de büyük bir yazarımızın Zülfü Livaneli'nin arkadaşlar. Ki kitabın sonu eğer okumuşsanız süper, okumamışsanız ilk fırsatta lütfen okuyunuz. Muazzam bir eser. Son bölümleri tüylerinizi diken diken eder. Bu e, Serenat yine Zülfü Livaneli'nin önemli çalışmalarından biri.
Türkiye ilk nükleer enerji santrali aşağıdaki şehirlerden hangisinde kurulacaktır? Türkiye'mizin ilk nükleer enerji santrali Akkuyu'da. Nerede hocam? Mersin'de kurulacak. Bir sonraki de Sinop'ta kıymetli arkadaşlar. E, Mersin Akkuyu Nükleer Santrali Ruslarla, Sinop'taki ise büyük ihtimalle Japonlarla gerçekleştirilecek. Orta Doğu'da bir ilk özelliğine, özelliğinde olacak iki bin yirmi iki Dünya Futbol Şampiyonası hangi ülkede yapılacaktır? Hocam iki bin yirmi iki Dünya Kupası da diyelim yani biz buna daha anlaşılır olsun. Katar'da, eğer birileri ayak oyunuyla ellerinden almazsa değerli hocam. Ekonominin bir disiplin olarak ortaya çıkmasını ve sistematikleşmesini sağlayan Ulusların Zenginliği adlı eser aşağıdakilerden hangisidir? Hocam bak şunu aklında tut. K P S S sınavında çıktı. Mülakatlarda sürekli geliyor. Ulusların Zenginliği Adam Smith'e aittir değerli arkadaşlar. Peki yeni çalışmalarda görüşürüz. Videomuzun altına beğeni, görüş, yorum, eleştiri aklınıza ne gelirse yazabilirsiniz. Yeter ki sağlam bir içerik olsun. Herhangi bir rencide edici bir durum olmasın. Saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla, iyi çalışmalar.